Fit gofret tarifimiz, diyetlerin vazgeçilmezi. 3 tane vasayı alıyoruz. Ben Wasa Fiber lifli olanı tercih ediyorum ama hangisini aldığınız önemli değil. 2 kişilik bir tarif. Şöyle üst üste koyuyoruz vasaları. Teracığım ver bakalım bıçağı. Ay, ay.
Hey, ben keseceğim.
Tamam, birlikte keselim, gel.
Ama
Şöyle keseceğiz. Ortadan ikiye, şöyle dikey keseceğiz.
hey ben yapabilirim.
Kes bakalım. Hop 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 hop. Şöyle keseceğiz. Bak şimdi. Hop hop. Oluyor. Harikasın. Dur bakalım. Dur bakalım. Şurayı da şöyle keselim. Hı. Harika. Gördüğünüz gibi. Şunu böyle. Bu daha düzgün kesildi. Şunun üzerinden gösterebiliriz. Bunun her katına
Al.
fıstık ezmesi sürüyoruz.
Ben süreyim mi?
Sürebilirsin. Hop. Ay, döktük. Al sür bakalım. Biraz da ben süreyim. Sen çok güzel sürdün. Şöyle azıcık da ben süreyim. Az kavrulmuş bir fıstık ezmesi. İsterseniz çok kavrulmuşla da yapabilirsiniz. Araya bunları koyalım. Şimdi tekrar bunun üstüne de artık fıstık ezmemiz de bitmek üzere.
Ki bitmesin.
Tekrar. Evet, bir daha alırız fıstık ezmesi. Hop hop hop. Şöyle çok yoğun olmasına gerek yok.
Şimdi
Çok güzel oldu. Şimdi bunu da yerleştirelim. Şimdi erittiğimiz bitter çikolatayı bunun üzerine hop.
ne? O ne?
Şöyle çikolatayı yedireceğiz üzerine.
O benim mi?
Tabii ki senin olabilir. Çünkü oldukça sağlıklı. Böyle yanlarını da yediriyoruz gördüğünüz üzere. Şimdi bu gofretimizi yaklaşık bir yarım saat
Ben hiç buzdolabının içine koy.
buzdolabında yaklaşık olarak bunu yarım saat bekletmeniz yeterli. Sonra afiyetle yiyebilirsiniz.
Hayır, öyle olmaz. Kaç.
Al bakalım şimdi yemek istiyorsan.
Ha. Ben alacağım.
Vay, şu anda mı yemeye başlayacaksın?
Evet. Yağlı.
Parmaklılık.
Tadına bakayım ben. Hı
Güzel miymiş? Beğendin mi?
hı.
Çok mu güzelmiş? Ama her yerin çikolata oldu. <laughs> Hem diyetlerde yapabilirsiniz, hem çocuğunuza rahatlıkla yedirebilirsiniz.